Arkadaşlar merhaba. Bugün tekrardan kupa maçlarına devam edeceğiz. Şu an sekiz bin seksen altı kupayız. Ee, sıralamamız da doksan. Bugün Mega Şövalye ile oynayacağız. Ee, ben biraz video dışına düştüm. Mega Şövalye ile çıktığım için şu devam edeceğim. Az önce de şöyle kazandığım savaşlar. Hadi başlayalım. Manuel. Ee, dev mezarlık oyuncusu zaten daha önce videoda karşılaşmıştık. Elit Barbarlarla beraber oynuyor. Bakalım, zor bir eşleşme değil. Kara Prens almış Elit Barbar yerine. Tamam, şu an o iki kartı tutması gerekiyor. Şöyle biz e, kraliçe bırakalım. Devle tuttu, güzel. E, direkt üstüne Mega Şövalye atacağım. Silahşöre denk gelir mi bilmiyorum ama şöyle geldi, güzel. Bir de ruh. İyi, tamam. Mega Kule'ye zıplar mısın? Çok güzel. E, şu an elinde iskelet ordusu var. Yeteneğine bastım. Bir de varil. Güzel attı sanki ama evet, Kara Prens'e dönmüş. Tamam, en azından çok fazla iksir harcattık. Bu haydutu tutmak için e, dev kullanabilir çünkü elinde kartı kalmadı. Veya silahşör. O vurur kanka. Peki. İyi hasarda öndeyiz şu an. Muhtemelen e, atak yerini değiştirecektir. Aynı yerden gelirse çünkü biz avantaja geçeceğiz. Aynen. E, devini atana kadar bekleyeceğim kraliçeyi. Tamam. Yeteneğine bastım. Yine iyi hasar aldık ama kuleyi kaybetmedik en azından. Yine hasarda öndeyiz. Tamam, biz de mecburen onun geldiği yönden e, kart atmalıyız ki kule vermemeliyiz buna. Tamam, arkadan atalım Mega Şövalye'yi. Şimdi tersten çok iyisin kanka. Tamam, güzel. Hem soldan hem sağdan bir atak yapacağız. Mega Şövalye atabiliriz sol tarafa. Atalım gitsin. Zaten sağı da tutamadı.
Yine savundu mu? Ne oldu? Zıpla. Çok güzel. Tamam. Yine iyi tutuyordu sanki. Çok sağlam bir atak gibi gözüküyordu ama iyi, ucu ucuna kazandık. Bundan güzel bir kupa alacağız. otuz beş kupa güzel. Hemen, e, son iki maça geçelim. Bunun gelmesi biraz kötü oldu. E, top arabalı havan destesi oynuyor. Sanırım minyon sürüsü de kullanıyor. O yüzden bize sıkıntılı. Alev topu varken çok kolay eşleşme de yıldırım varken imkansız denebilir. Ama neyse, yine her zaman umut vardır. Yeteneğine bastım. Alevi de güzel kullandı. Mesela şu an sağdan minyon sürüsü ve madenci yapsa, e, müdahale edemeyiz. İyi ki böyle bir şey yapmıyor tabii. Yapıyor. Evet, zeki adam. Tek kartımız onlar için kraliçe. Yeteneğine basmaya gerek yok. O halledebilir herhalde. Yeteneğine basmalı mıyım? Bastım. Keşke basmasaydım. Neyse, şöyle hayalet atalım. Şu an maçı iyi götürüyoruz gibi duruyor ama çarpı ikiye geçtiğimizde bir de görün. Tamam, ona keşke kraliçeye atsaydık. Elinde evet sürüsü var. Evet. Basit bir atakla kulemizin içinden geçti. Neyse. Yapacak pek bir şey yok buna. Şöyle hayalet atalım. Havan cidden son anda attın mı onu? Yine aynı atak. Yine aldığımız hasar.
Yok, imkansız. Şimdi onu desteklesem elinde minyon sürüsü var, o yüzden atağımız çöp olur. O yüzden biraz daha sakin oynayalım. Üstüne atar diye bekledim ama atmadı. Şöyle bir kraliçe atalım. Yeteneğine bastım. Neyse, koç binicisi atalım. Bir hata yapar diye bekliyorum ama şu ana kadar yapmadı. Haydut varken niye kuleye attın orada? Tamam. Şöyle bir kraliçe. Kraliçe de neredeyse öldü. Ve sola döndü. Tamam. Sürüyü de at. Maçı kazan. Neyse, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Biz alev varken de seni yakalarız. Sen emoji attın ama. yirmi altı kupa. Sonraki maça geçelim. Johnny. Ee, yine şu roket klanından Alman oyuncular. Ee, genelinin golem oynadığını söylemiştik. Belki tazı da olabilir. Yok, golem. Rakip atak yaparken yıldırımı e, güzel kullanmalıyız ama tabi golemin arkasına spamlayınca ne yapabiliriz bilmiyorum. Onu ana kuleye çekecek sanırım. Çekemedi. Şimdi bravo derdim ama destesi biraz sıkıntı. O yüzden sakin oynayalım. Onun da bana emoji attığını hatırlamıyorum. O yüzden pek gerek yok. Şöyle arkadan atalım. Önüne e, Mega Şövalye atabiliriz. Veya atmayız. Elektrolojleri erken kullanması güzel oldu. Kraliçeyi golem atana kadar bekletebiliriz. Çok acil olmadıkça.
Tamam, şu an toplayıcını at. Cem atmadı. Tamam, şu an e, kraliçe gerekli. Şöyle atalım. Güzel zamanlama. Şu an iksirimiz de yok. Prens falan varsa sağ tarafı kaybedebiliriz. Şöyle yeteneğine bastım. İlk barbar oynuyormuş. Bir de geri dönecek o. Güzel. Tamam, şimdi e, golem atmayı düşünecek. O yüzden biraz iksirimiz dolsun, atak yapalım. Ana kuleye çekebilir. O yüzden hemen haydut'u da bıraktım. Çekti gerçi ve rahat tuttu. Tamam. Şöyle koç binicisi atalım. Şu an evet, golem attı o da. Şöyle e, haydut'u bırakalım haydut'u. İşte şu an tehlikeli. E, arkasına elit barbar attığında yıldırımı nasıl kullanacağız? E, şöyle arkaya doğru çok güzel. Yıldırım olabilecek en iyi şekilde kullandık. Maçı kazandık sayılabilir sanırım. Şu an tutamaz herhalde. Aynen. Kurtarmaz seni o maalesef. Güzel. Kazandık. yirmi dört kupa, evet biraz e, fark vardı aramızda. Şöyle son maça geçelim. Bad Bunny. En sevmediğim oyunculardan bir tanesi. Eğer yenersek güzel bir emoji spamlarız. Yenilirsek zaten o bize spamlayacaktır. E, klasik spam destesi oynuyor. Ne spam pardon, bait destesi oynuyor. Saat biraz geç oldu, benim kafa yandı. E ama sanırım şöyle varil atalım. E, goblinleri almıştı en son. Çünkü çok fazla karşılaşıyoruz bununla. Aynen. O yüzden hızlı bir destesi var. Onun için Valkür'ünü harcarsa diyecektim ki roket attı. Tamam. Şöyle haydut'u bırakalım. Şimdi ana kuleyi açtırdığı için ortaya Tesla'yı koyduğu zaman ne yapsak da o Tesla ölmüyor. O yüzden biraz sıkıntı.
Fıçıyla savundu. Garip. Ee, şöyle kraliçeyi soldan atalım. Bakalım nasıl savunacak. Şöyle yeteneğine bastım. Tamam, iyi gibi şu an ama savundu. Ama neredeyse bütün iksirini kullandı galiba. Şöyle birinci atalım. Neyse, mega atmayacağım. Henüz erken çünkü. Şöyle haydut atabiliriz. Valkür dönmüş. Aslında mega şövalye deneyebilirdik sanki ama bilemedim. Bunu aslında e, prenses atar diye attım ama atmadı. Genelde kökten prenses atmayı seven bir arkadaş. Ama roket kullandı, onun için güzel. Tamam, ona bir mega. Güzel. Şöyle tersten bırakacağım ki e, roketi kullanmasın. Ortadan da bir kraliçe. Yok, yine savundu. Soldan iyi gidiyoruz aslında ama. Tamam, şöyle bir ruh atalım, o kuleye vurmasın. Sağdan atağa çıkabiliriz. E, fıçı atarsa elimizde varil var. Güzel. Güzel bir emoji. Şöyle haydut atalım. Ne yapsak çünkü vuramıyoruz kulesine. Şöyle yıldırım ıskaladık mı? He, yok, ıskalamamışız. Yine vuramadık gerçi. O da bizim kulemize vuramıyor ama e, roketi olduğu için biraz sıkıntı. Şöyle e, ortadan atalım kraliçeyi. Roketi attı ona. Tamam, mega şövalye atabiliriz bu sefer ama sol taraftan atacağım. Bir de ruh. Şu an hasarda öne geçti. Evet. Neyse, güzel. Yeteneğine bastım. Artık vurmalısın biraz. Tamam, haydut da vurdu bir tane. Yine bir mega atalım. İyi, sağa sola vurduk biraz.
Çok güzel. Prensese vurdurmadık. Şöyle bir atağa çıkabiliriz. Şarjım yine on kalmış. Tamam. Çok güzel. Sağdan soldan iyi gidiyoruz ama yeteneğine bastım. Oraya bir yıldırım atalım. Bir de hemen ruh. Çok güzel. Prenses vurmadı. Tamam. Bir de roket atıyor. Ağla kardeşim. Sen bunu hak ettin. Güzel, içimin yağları eridi. Mutlu mutlu uyuyabiliriz şimdi. Az kupa alacağız sanki ama yirmi yedi kupa, tamam, idare eder. İyi, dört maç, e, bir yenilgi. O da zaten çok zor bir eşleşmeydi. Şu an kaçıncı olmuşuz? elli iki. Şöyle bir eşleşmelere de bakalım. Tamam, güzel. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. E, saat de geç olmuş. Sonraki videolarda görüşmek üzere.